Anne, anne çok çişim geldi. Tamam bebeğim, hadi gel gidelim tuvalete. Hop. Gel bakalım. Ya anne, ben bunda yapmam ki. Neden ya? Bak kızım, hemen çişimizi yapalım. Sonra parka gidelim. Anne, anne ben istemiyorum. Bu çok büyük, çok korkutucu. Ah, çok korkuyorum anne, lütfen. Ama çişim geliyor, altıma edeceğim. Tamam o zaman bir düşünelim, düşünelim. Aa, buldum, depoda küçük tuvalet olması gerekiyordu senin için. Bekle bakalım sen beni burada. Tut çişini, tamam mı? Tamam anne. Hadi bekle benim kızım. Geliyorum ben şimdi. Bakalım neredeymiş? Buldum. Bak bakalım senin için küçük lazımlık. Bunu hemen şuraya koyalım. Büyük, küçük. Ah anne, çok teşekkür ederim. Hop. Ay yaptım anne. <laughs> Aferin benim akıllı kızıma. Şimdi sen hazırlan ve sonra dışarı tuvalet... Ay akıl kalmadı ya. Dışarı park zamanı. Tamam mı akıllı kızım? Tamam anneciğim. Ben şimdi ellerimi yıkayacağım. Sifonu çekeceğim ve hemen geleceğim. Peki kızım, bekliyorum seni kapıda. Hop. Hop. Ay. Ay. Pişt. Hemen şöyle ellerimi yıkadım. Yaşasın park zamanı. Yuppi. Ay anne geldim geldim. Hadi tut bakalım kızım elimi, gidelim parka. Evet geldik. Ay, ay geldik geldik. Oley. Kızım yavaş ol. Anne ya bir şey olmaz. Zaten her yer çimenlik. Hop hop hop. Hoppa. Ay düştüm ya. <laughs> Çok eğlenceli. Hop. <laughs> Bir daha bir daha. Kızım dikkatli ol. Anne ya bir şey olmaz. Gel alt üstü parktayız. Tamam mı? Tamam o zaman bebeğim, ben de burada oturacağım. Seni izlerim, tamam mı? Peki anneciğim. Ay hava da çok güzel. Güneşli güneşli. Neyse biraz dinleneyim ben de, fırsattan istifade. Yuppi yaşasın. Park çok eğlenceli ya. Hop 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 hop. Kafa üstü koyacağım. Hop. <laughs> Kızım dikkatli olsana, nasıl kaymak öyle? Anne ya bir şey olmaz. Tamam tamam kızım, ne yapıyorsan yap. Hop hop. Ay çimenliğe takıldım. 1, 2, 3, 4, ay 5. Şöyle. Hop, dar burası ya. Kafam sıkıştı. Neyse olsun. Hoppa.
Of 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 of. Anne sevimli bir köpek geldi, bir baksana. Aa, ay ne kadar tatlıymış. Anne bu köpek bizim olsun mu? Baksana tasması da yok ya. Cici köpek, tatlı köpek ya. Ay gerçekten çok sevimliymiş. Gel bakalım. Gel oğlum. Hop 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 hop. Ay <laughs> çok güzel bir köpek ya. Gel kızım. Gel tatlı bebeğim. Gel hop hop. Bizi çok sevdi kızım. Anneciğim eve götürebilir miyiz? Lütfen lütfen. Bilmiyorum ki kızım. Belki sahibi vardır. Bir etrafa bakınalım olur mu? Tamam anne. Ben şimdi soracağım herkese, parktakilere. Anne kimse yok ki etrafta. Nereden olacak öğreneceğiz? Kızım bir bakalım tasması var mı? Aa, kızım tasması falan görünmüyor aslında. Hiçbir şey de yok. Aslında alabiliriz. Zaten bir sahibi varsa illaki buluruz. Parkta tanıdık birinindir. Ay bak bu bile sevindi kızım ya. <laughs> Hadi anneciğim ben köpekle biraz oynamak istiyorum. Sonra onu da alıp eve gideriz. Hadi gel bakalım. Hop hop. Hadi kayalım. Önce köpekçik kaysın. Hop. Hop. <laughs> Ben de geliyorum. Kayacağım kayacağım. Hop. <laughs> Anne köpeğe baksana, yalıyor beni. <laughs> Çok eğlenceli ya. Tamam o zaman kızım. Hadi gel köpeği de alalım eve gidelim olur mu? Anne son bir kez sallanabilir miyim? Tamam tabii kızım sallanabilirsin. Bak köpekçik de benim yanıma geliyor. <laughs> Hadi gel bakalım. Ben de salıncağa bir oturayım şöyle. Hop. Anne hızlı salla. Tamam kızım. Hop. Yaşasın. Çok heyecanlı. Anne eve gitmek için çok heyecanlıyım. Çünkü köpeğim oldu artık. Ben de çok heyecanlıyım Steffie. Bakalım neler olacak. Hadi gel eve gidelim hemen olur mu? Tamam anne gidelim. Şimdi atlıyorum salıncaktan. Hoppa. <laughs> Gidelim anne. Köpeği ben almak istiyorum. Hop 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 hop. <laughs> Kızım beni bekle bakalım. Hadi gel gidelim evimize. Hop geldik. Ay çok şükür ya. Yorulmuşuz kızım. Hadi gel köpeğe banyo yaptıralım. Hem senin de banyo yaptırmam lazım. Anne ben banyo yapmayacağım. Hayır. Nasıl banyo yapmayacaksın? Parktan geldik, yapman gerekiyor. Anne ben istemiyorum. Hayır bana ne? Bana ne? Kızım neden? Bana ne? Ben gidiyorum. Hop hop hop. <laughs> Annem beni bulamayacağı bir yere saklanmam lazım. Çünkü ben sudan korkuyorum. Banyo yapmak istemiyorum o yüzden. Şuraya ben bir saklanayım. Annem beni burada asla bulamaz. Allah Allah, Steffie nerede? Steffie. Ay, Steffie gel kızım buraya. Bak banyo yapmak çok güzel bir şey. Hem kötü bir şey de değil ya. Gel buraya. Burada yoksun.
Burada da yoksun. Neredesin? Banyoda mı acaba? Banyoda değildir tabii. Banyo yapmamak için saklanıyor. Arkadaşlar sizi gördünüz mü Steffie'yi? Nerede acaba? Nerede acaba? Hav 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 hav. Ya yerimi belli edeceksin. Git lütfen. Hav hav. Aa, minik köpek havlıyor. Buldu kesin onu. Ha, Steffie, her yerde seni arıyorum. Neredesin sen? Anne ya, ben banyo yapmak istemiyorum. Steffie, sen banyodan mı korkuyorsun? Anne. Bak su sana göre çok çok güzel bir şey. Bak şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Ne? Sürprizim var. Hadi bekle beni. Ben suyu doldurup geliyorum. Hadi kızım gel buraya. Bak suyu ayarladım senin için. Gel çabuk. Uf anne ya. <laughs> Neyse gel suyu elle bakalım, sıcaklığı sana göre mi? Uf anne, bu çok soğuk bu su. Dur bakayım, hemen şöyle ayarladım. Gel bakalım. Anne dur bir daha deneyeyim. Ha, of anne bu çok sıcak, yandım yandım. Ay özür dilerim kızım. Hemen şöyle bir ayarlayalım. Hadi gel bakalım şimdi. Tamam. Hop, su çok güzel anne. Ama ben yine de korkuyorum. Tamam kızım bekle. Senin için bir sürprizim var. Bak ben ne getirdim. Anne bu ne? Kızım bu simit. Hop. Bak yüzüyor, gördün mü? Hadi sen de bunun içine gir. Korkulacak hiçbir şey yok. Tamam anne. Hop. Ay. Ay girdim anne. Giremiyorum. Dur bakayım, hemen gireceğim, ayağımı koysam. Hop. Anne çok güzel. Korkunç değilmiş bu meğerse. Bak. Batmıyorum. Hop hop. Bekle bakalım, minik köpek de yanına gelsin. Hop. Ay çok eğlenceli anne. Bilseydim daha önceden girerdim anne ya. Ay çok güzel. <laughs> Arkadaşlar su çok eğlenceli. Siz de benim gibi korkuyor musunuz? Korkulacak hiçbir şey yokmuş bakın. Hop. Av av av. Bakın minik sevimli köpeğim de suyu çok sevdi. <laughs> Arkadaşlar daha fazlası için videomu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ben de yüzeceğim o sıra. Oo, <laughs> çok güzel. Anne sen de gelsene. Tamam kızım, gelirim birazdan yanına.